Sıfırdan sonra bir, bir gelir.
Sırayla mı gideceğiz hepsine?
Evet, hepsini sırayla gideceğiz.
Tamam, bire gelelim. Level numbers'a bas ilk önce. Biz numaraları görelim.
Bir, bir, bir.
Görelim. Ben görmedim onun bir olduğunu nereden? Oo, bu ne aynalı gene ya. Aynaya geldi.
Ya çekil, çekil oradan.
Ben ne yapayım? Ben de mi zıplayayım buradan atlayayım? Sen bana söylemedin ki hiçbir şey.
Evet.
Hemen kendim başladım.
Bak, bak sen, bak şimdi. Bak şimdi önce bunu böyle itelim.
Gittik.
Ben ben çık, çıkayım.
Nereye çıkıyorsun? Ben ne yapacağım? Ha bana da söyle. Bana da söyle. Ha ben oradan şeyimi alayım değil mi? Pırlantamı. Ya şunu alsaydım. Dur ben bir alayım onu.
Dur. Dur, onu alman için bir şey bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
O elmas pırlanta değil.
Elması alıyorum. Ha onun üstüne çıkıp da Allah düştüm gene. Allah gene düştüm. Zıpla. İşte bu. Şimdi tekrar onu şeye getirmeyecek misin aynaya? Ben yapayım mı? Tamam. Ne oldu? Kapı açıldı. Orayı kim açacak? Ben mi açacağım?
Bak, bak şimdi. Bak şimdi.
Dur ben zıplayayım açayım ya. Oo. Kim gidiyor? Ben şuradakini alayım dur. E,
El, el, elmasını al sonra git. Yere düşme sakın.
tamam.
Ye, yeşilin üstünden zıpla. Hadi.
Zıpladım. Ne yapayım, senin yanına mı geleyim?
Evet.
Geliyorum. Anam.
Ama ama ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben izleyeceğim.
Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım? Ben şu maviyi alayım mı?
Dur. Tamam al.
O ne Ömer? Işıkları mı ayarlıyorsun?
<laughs>
Ben ne yapayım? Üzerinden mi atlayayım sadece?
e, evet üzerinden atla ama elmasını alıp da git. Kafana git.
Geldim kapıma. E biz süreden kaybetmişiz Ömer.